Ayıp ediyorum baba. Ya vallahi ayıp ediyorum. Baba sağ ol. Sağ ol.
Haydi hayırlı olsun yavrum.
Sağ ol anacığım.
Hadi kupası ye.
<laughs> Sağ olasın.
Hadi la Musti, alt tarafı yardım edeceksin.
Ya olmaz, kopya çekmek yasak.
Kopya bir çekmek yasak. Hepsi etrafta giren çıkan da yok. Azıcık açacaksan kağıdı ben yazarım.
He, olmaz, avucunu yala Fettah.
Of, alacağı ya olsun Musti.
Şirin, iyi misin?
Şimdi sen alayım mısın?
Üf, gelmeyin üstüme be.
Ne oldu ki?
Sonra konuşuruz tamam mı? Tamam. Ne oldu Şirin'e?
Ağlaya ağlaya çekti gitti.
Ya niye? Seni kıskandı galiba. Ne kıskanması ya?
Okul geldiğinden beri yandan ayrıldığı yok.
Ya vallahi biz bile senin yüzünü zor görüyorduk, yalan mı? Vallahi şimdi siz de ağlayın, tam olsun be, tam olsun. Üf be Şirin. Şirin, ya Şirin dur bir dakika.
Ne var?
Biraz konuşalım.
Git Derya ile konuş sen.
Ya ne alakası var?
Yalan mı Mehmetcan? Kız okula geldiğinden beri hep onunlasın. İyice unuttun beni.
Şirin bak ben...
Eskiden hep beraberdik. Birlikte ders çalışırdık. Birlikte oyun oynardık. Her şeyi birlikte yapardık.
Yine beraberiz Şirin. Sen benim en eski arkadaşımsın. Ne arkadaşı? Hatta kardeşimsin. Bak Fettah'la mıstık duymasın ha. Sen benim en iyi dostumsun kızım.
Sahi mi?
Sahi tabii. En iyi arkadaşlar birbirlerine küsmez. Aralarını da hiç kimse bozamaz.
Söz mü?
Söz. Hem de küçük ağa sözü.
Orhan Bey, nerede kaldı yeni patronlarımız?
Birazdan gelirler.
Son anda caymasınlar.
Ya aman Allah korusun, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Aman bir arıza çıkmasın.
Peki kim almış? Yani siz yeni patronları tanıyor musunuz?
Ali?
Oo, Sıtkı'cığım hoş geldiniz.
Tanıştırayım. Mehmet Acar, çoğunluk hissesinin iki ortağından biri. Diğeri de...
Gerek yok, arkadaşlar beni tanır. Merhaba arkadaşlar. Oh be abi. Orhan ne haber ya? Ha?
Ali cidden mi?
Sence nasıl gözüküyor? Belli olmuyor mu?
Sıtkı, acelem var.
Buyurun efendim.
Nereye imzalayayım?
Hemen getiriyorum.
Ali Bey, buyurun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Hayırlı olsun Ali Bey.
Sağ ol Orhan'ım ya, sağ ol.
On şiddetindeki depremlerde iyi yapılmış yapılar dışındaki çoğu bina
Bu gördüklerinizin hepsi doğal afetler. Yangınlar, sel baskınları, depremler. Bir dahaki derse kendi sınıfımızda olacağız çocuklar. Doğal afetler karşısında alınacak önlemleri konuşacağız, tamam mı? Haydi boşaltın bakalım burayı.
Fettah, gelen giden var mı?
Yok gelmiyorlar ağam.
Tamam tamam, kapat kapıyı.
Koşma çocuğum, koşma. Yavaş biraz. Aa.
Ala girme.
Hadi hadi. Ya ne oldu ya?
Ne girmedi ya?
Allah Allah, adamı deli ediyor ya. Hadi hadi.
Para yok, para yok.
Hadi ya. Pas atsana.
Atayım, aa atayım. Sen tut esas, atayım. Sen tutuyor.
Hadi pas at, pas at.
Gidiyor.
Pas at. At onu, at onu. Ya.
Kredi borçları tamam. Vergi ve sigortalar ne oldu?
Hepsini sıfırladık Ali Bey.
Hı, güzel. Ee, birikmiş personel maaşları?
Bu sabah itibarıyla arkadaşların hesaplarına yatırdık. Ayrıca bina üstündeki ipoteği kaldırıyoruz. Bankadan fek yazısını alıp taputa işleteceğiz. Başka bir şey yoksa Ali Bey?
Tamam, sağ ol. Sende ne var Başak?
İcralar kalktı. Haciz davaları da kendiliğinden düştü. Durum hukuken temiz yani. Özeti burada. Bir ara vaktin olursa bakarsın.
İlk kez mi şirket avukatlığı yapıyorsun?
Mesleğe ilk başladığımda bir iki yıl kadar yapmıştım.
Zorlanıyor musun peki?
Evet. Ama çaktırmamaya çalışıyorum.
Merhaba.
Pardon ya. Sonuçta içeri böyle girmeyecektim öküz gibi. Burası bir patron odası değil mi?
Başlatma patronunu şimdi. <laughs> O ne?
Bu şey yani sen sipariş ver.
Ha, ha.
Nasılsın Başak?
İyiyim Bülent.
E, partide seni bekliyorlar aşağıda. Herkes toplandı.
Eyvallah. Hadi inelim Başak.
Şuna koşun bir Evet canım. Hep senin yüzünden. Ben tek başıma oynadım. Siz de mal gibi seyrettiniz değil mi? Oğlum o değil de öğretmene ne diyeceğiz?
Okuldan sonra oynamayık mı? Üç beyler cevap bekliyor düneginden beri.
Ya tamam oynarız.
Hadi hadi sınıflara. Ne işiniz var hala burada?
Tamam Hasan abi. Hasan abi hayatta izin vermez. Onu bana bırak.
Arkadaşlarınız nerede? Mehmetcan, Fettah, Mustafa.